Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilik, sağlık, sıhhat versin. Ben bugün sizlere bu güzel yastığı örmeyi göstereceğim. Gerçekten çok harika bir model. Severek de öreceğim sizler için. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Bu yastık için arkadaşlar ben Nako Pırlanta'nın iplerini kullandım. İki tanesini yeni aldım. Evde de 3 tane arta kalan iplerim vardı. Gri, mavi, sarı. Ben gri ile başlayacağım. Şimdi yapılışına geçelim. Ben fazla zamanınızı almamak için 207 tane zincir çektim. Sayıları arkadaşlar açıklama kısmına koyacağım. 207 tane zincir çektim. Şimdi arkadaşlar hadi Bismillahirrahmanirrahim deyip son zincirimizden elimizle böyle tutup 3 tane zincir çekeceğim. 1 2 3. İpimizi doluyorum. Son 207. zincirden, yani elimizle tutmuştuk. Bir trabzan örüyorum. 2 tane ilmeğim oldu. Bir tane daha. 3 tane ilmeğim oldu. Şimdi bu 3 ilmeği beraber çekiyoruz. Bu işlem her başlangıçta aynı devam edecek. Şimdi 10 tane trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Şimdi buradan 5 tane yaptım. 5 tane daha yapacağım. Şimdi arkadaşlar 10 tane, bu 3 taneden sonra 10 tane trabzan yaptım. 11. trabzandan aynı ilmeğe 5 tane trabzan yapıyorum. Aynı ilmeğe 5 tane. 2, yanlış oldu. 3, 4 ve 5. Aynı ilmeğe 5 tane trabzan yaptım. Şimdi yine aynı sıradaki ilmekten 10 sıra normal ikili trabzan yapacağız. İlk sıra biraz zor oluyor arkadaşlar. Ama sonra devamı çok kolay. 1, 2, 3. Şimdi bakın arkadaşlar, köşe gibi oldu. Şimdi 3 trabzan ördüm. 10 tane trabzan örüp dönelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bizde böyle bir üçgen oldu. 5 tane aynı ilmeğe ikili trabzan yaptım. Sonra her ilmeğe bir tane ikili trabzan yaptım. 10 tane, 11 yine 10 tane ilmekten sonra şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine yarı trabzan yapıyoruz. Yarı trabzan derken bakın 2 oldu. 5 tane ilmeğimizi böyle toplayacağız. 3, 4. Yavaş yavaş yapıyorum. Sizler de iyice anlayın diye. 5 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bu 5 ilmeği hepsini çekiyoruz. Ve yine 10 tane ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. 1, 2. Şimdi arkadaşlar bakın göstereyim. Böyle yere koyarak göstereyim. Böyle üçgen, şimdi yukarıya doğru bir üçgenimiz olacak. Bu işlemi yani bir ilmekten 5 tane topluyoruz. Yukarı üçgen boyutunda, yani buradan 5 tane ilmek topluyoruz. Aynı ilmeğe 5 tane trabzan örüyoruz. Sonra yine 10 tane, bu sefer 5 tane trabzan örüp 5 tane ilmeği beraber çekiyoruz. Burada da yukarıya doğru bir üçgen olacak. Sıra sonuna kadar her onda bir 10 tane de 5 tane trabzan aynı ilmeğe. Aşağıya indiğinizde 5 sıra trabzanı tığımıza toplayıp birden çekiyoruz. Bu sıra sonuna kadar böyle devam edecek. Arkadaşlar bir daha tekrar ediyorum iyice anlamanız için. Şimdi 10 tane trabzan yaptık. Bir ilmeğe 5 tane trabzan yaptık. Sonra yine 10 tane trabzan yaptık. Sonra 5 trabzan yapıp yarı trabzan yapıp ilmeklerimizi tığımızın üzerinde tuttuk. Sonra 5'ini birden çektik. Sonra 10 tane yine trabzan yaptık. Şimdi 11.'ye yine 5 tane trabzan yapacağız. 5'ini birden çekeceğiz. Yani burada aynı deliğe 5 tane trabzan yapacağız. Burada ise 5 tane trabzan yaptıktan sonra bir ilmekten çıkarıyoruz. Mantık şu arkadaşlar. Böyle bir üçgen alınması için, çünkü zigzag diyelim. Böyle bir zigzag alınacak. 207 tane ilmeğimizin bitirene kadar aynı işlemi yapıp döneceğiz. Evet. Biz bu sırayı ördük. Gördüğünüz gibi böyle düzelteyim.
Yani böyle zikzaklar alındı. Şimdi sıra sonuna geldik arkadaşlar. Sıra sonunda 4 tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi bu ilmeği ne yapıyoruz? Aldım. 2 tane oldu. Şimdi bir daha 3 tane, 4 tane. Şimdi biz bu 4 taneyi beraber alıyoruz ve bu sırayı bitirip 3 zincirle bu sırayı bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? İkinci sırada zaten belli ediyor kendini bu deliklerden teker teker ikili trabzan yapacağız sıra sonuna kadar. Ondan sonra yine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. 10 tane ör, bir ilmekten 5 tane, 10 tane ör, 5 ilmek ör, bir hepsini toplayarak al. Aynı mantık. Bu mantıkla biz şimdi düz trabzan öreceğiz bütün ilmeklere. Ondan sonra yine aynı işlemi yapacağız. Sonra yine düz trabzan, böyle sırayla 8 sıra örüp döneceğiz. Evet arkadaşlar, çok özür dileyerek söylüyorum. Ben videoda 8 sıra demişim ama 7 sıra öreceğiz. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sıra ben ördüm. Şimdi mavi rengimize geçeceğiz. Böyle bir, ama burada sona kadar örmedim. Size göstermek adına bir daha tekrar olması için, bir de mavi renge geçerken baştan nasıl başlandığını bir daha tekraren göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? 10 arada 10 trabzan var. Her 10 trabzandan sonra 5 tane, bir ilmeğe 5 tane, yani arttırıyoruz. 10 taneden sonra 5 tane kesiyoruz. Yani mantık bu. Şimdi ben burada 5 ilmek ördüm. 10 tane trabzan ördüm. Şimdi bu aşağıdan toplamayı bir daha size göstermek istiyorum. Tığıma doluyorum. 1 tığımda kalıyor. Arkadaşlar bunu saymıyoruz. Bu çünkü bu ilmeğin başı, yani yardımcı ilmek. Bu 1. Yavaş yavaş yapıyorum. 2 3, 4 ve 5. Sonra bu 5 ilmeğin hepsini beraber çekiyoruz. Şimdi burada bitmişti. Sıradaki ilmekten yine 10 tane düz trabzan örüyoruz. Gördüğünüz gibi buradan birini ördük. Bu ikincisi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. de yine 11. de yine 5 tane aynı delikten örüyoruz. 5 tane. 1, 2, yine aynı delikten arkadaşlar. Yani oraya batıyoruz. Böyle 5 tane. Şimdi sonu bir daha göstereceğim. Son ilmeği. Evet arkadaşlar, 5 tane aynı delikten sonra 10 tane trabzan ördük. Şimdi son 4 tane ilmek kaldı. Şimdi onları da 1, 2, 3 aldık. Sonra hepsini beraber 3 zincir çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben burada 3 tane zincir çektim ama aslında çekmemem gerekiyordu. Şimdi bu ilmekten biz Mavi renge geçeceğiz. Burayı düz, yani her yerde yaptığımız gibi bir sıra 5 artırıp 5 kesiyoruz. Bir sıra düz trabzan örüyoruz. Aynı. Şimdi buradan mavi ipimi birleştirip devam edeceğim. 2 sıra mavi öreceğim. Bir düz trabzanlarla öreceğim. Bir de arttırma ile öreceğim. Ondan sonra arkadaşlar renkler değişecek. Maviden sonra yeşil yapacağım. 3 sıra yeşil yapacağım. Sonra 4 sıra beyaz yapacağım. 4 sıra beyaz. Şimdi bakın. Şimdi burada düğün salonu var. Düğünün sesleri geliyor. Kafam karışıyor. Şimdi arkadaşlar 7 sıra gri renkle ördüm. Şimdi buradan 2 sıra mavi öreceğim. 2 sıra maviden sonra 3 sıra yeşil öreceğim. Ondan sonra 4 sıra beyaz öreceğim. En son sarı öreceğim. Sarı renge geçerken beraber öreceğiz arkadaşlar. Aynı ördüğümüz gibi devam edeceğiz. Sadece renkler değişecek. 2 sıra mavi, 3 sıra yeşil, 4 sıra beyaz öreceğim. Sarıyı örerken döneceğim. Şimdi arkadaşlar mavi ipe geçtim. Buradan gri ipimi biraz uzun kestim. Çünkü birbirine dikerken gri ipi kullanacağım. Şimdi arkadaşlar 3 tane buraya mavi zincir attık. Biliyorsunuz burada sonda 4 tanesini toplayıp birden çekmiştik. Onun için tüm sıralarda öyle. Ben unutmuşum söylemeyi, kusura bakmayın. Şimdi ne yapacağız? 3 zincir çektik, doladık. Bakın bu ilmeğe değil, yani arkadan 3 toplayıp bir çekmiştik ya, oradan değil. Bir sonraki ilmekten başlamamız lazım arkadaşlar. Buna dikkat edelim lütfen. Söylemeyi unutmuşum. Buraya yine düz tüm ilmeklere batarak düz trabzanlar yapacağız. Bu sıra düz trabzanlar. Ondan sonra yine aynı işleme geçeceğiz. Ondan sonra da yeşil renge geçeceğiz. Söylediğim gibi. Ben sarı renge kadar, yani beyazı bitirene kadar öreceğim. Sonra döneceğim. Evet arkadaşlar. Ben beyaza kadar ördüm. Demek nasıl yaptık? 7 sıra gri, 2 sıra mavi, 3 sıra yeşil, 4 sıra beyaz. Şimdi son sıramız sarı olacak. Ben sarı ipimi Sabitledim. 2 tane zincir çektim. Biliyorsunuz bu sıraların hepsinde 3 zincir çekiyorduk. Şimdi 2 sıra zincir, 2 zincir çektikten sonra ilk ilmeğimize yalancı trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 1, biraz böyle tutayım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yalancı trabzan yaptım. Şimdi arkadaşlar yukarı olan üçgenlere, yani buraya 14 tane böyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 tane ikili trabzan yapacağım. 14 tane ikili trabzan. Aşağı üçgenlere yalancı trabzan 12 tane. Şimdi bir tanesini sizlerle beraber yapalım. Normal ikili trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14.
7 tane yalancı trabzan yaptım. 14 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi 12 tane yine yalancı trabzan yapacağım. Sonra diyelim ki sayalım: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane yalancı trabzan yapacağım. Sonra yine 14 tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar arkadaşlar yukarı üçgenleri 14 ikili trabzan, aşağıları 12 yalancı trabzan. Siz isterseniz sayıp işaret de koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Böyle devam edeceğim sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, son sıramızı da ördük. Şimdi biz ne yapacağız? Burada biliyorsunuz ipleri fazla bırakmış. Şimdi buraları ilme kaydırmayla yeşili yeşil, beyazı beyaz, sarıyı sarı iple birleştireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben burayı diktim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine ters çeviriyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu iki görüyorsunuz zaten. Şimdi bunu ikiye katlıyoruz. İkisinin ortasını, tam burası. Buradan sona kadar isterseniz iğneyle, isterseniz ilmek kaydırmayla dikebilirsiniz. Ben ilmek kaydırmayla dikeceğim. Hatta göstereyim. Sarı ipimi alıyorum. Tam ortasından iki ilmek buradan, yani ilmeği görüyorsunuz. İkisini buradan alıyorum. Buradan ilmeğimi çıkarıyorum. Sonra ikincisine ilmeğimi alıp kaydırıyorum. Bir daha gösteriyorum. Her ilmekten alıyorum, kaydırıyorum. Alıyorum. Çıktı.
Şimdi bakın böyle aldım, çıkardım, kaydırdım. Aldım, çıkardım, kaydırdım. Aldım, çıkardım, kaydırdım. Sona kadar dikip döneceğim. Evet arkadaşlar, burayı diktim. Şimdi ne yapıyoruz? Yine bu ortadan katlıyoruz. Bakın. Yine tam ortasından bu tarafa hepsini dikiyoruz. Yani burayı da diktikten sonra bunların hepsini aynı böyle dikiyoruz. Evet arkadaşlar, ben bunların hepsini teker teker diktim. Bu tarafını da göstereyim. Şimdi sonu içi dolduktan sonra daha güzel olacak. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine ters çevirip bu sefer bu hisseleri dikiyoruz arkadaşlar. Aynı onun gibi ama içini doldur, elyaf dolduracağız içine. İçini doldurmak için yani hepsini değil, buraya kadar dikeceğim. İçini doldurmak için yer koyacağım. Doldurduktan sonra orayı dikeceğim inşallah. Ve arkadaşlar yastığımız hazır. Ben ortalarına böyle gri bir düğme diktim. Siz isteseniz mesela çiçek falan da koyabilirsiniz. Gerçekten harika bir yastık oldu. Ben çok beğenerek ördüm. Bugünkü videomuz buraya kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.